Şimdi şu... Allah! Cipsler uçuyor. Burada şu an 3 tane acı biber koyduk. Bu akımı yapacağız. Bakalım kim yiyecek onu. Kim başlayacak?
Fark etmez.
Tamam aşkım. Oha 5 tane.
5 tane mi sen baş.
3, 4, 5, 1. Ya bana yine 1, 2, 3, 4, 5.
Bakayım ha. 4 yapmasın mı?
Al sende. Şu an 4 tane var. <laughs>
Yemin et. 4 tane mi geldi?
Na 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 na.
O zaman ben direkt bu acılıyı yiyorum.
Kameraya göster kendini. Acı mı? Acı biber turşusu. Yandın mı gerçekten?
Yavaş yavaş geliyor.
Neden bana denk gelmedi ya? Nasıl olacak biliyor musun? Bana denk gelecekti. Sonra sen bana kıyamayacaktın. Alacaktın, yiyecekti.
Yo yo.
Of.